Nerede bu kız ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ahmet abinin evine gidelim mi?
Oraya baktık kimse yok.
E olsun gidelim kapısında bekleyelim. Bu adam evine gelecek de bir şekilde.
Deniz'i buldularsa? Ya sen bulamaz mısın Deniz'i? Madem işin buymuş.
Ya nasıl bulabileceğimi bilmiyorum çünkü. O anki hislerime göre hareket ediyorum. Lambayı da o şekilde buldum. İçimden bir his orayı kazmam gerektiğini söyledi. Kazdım ben de.
Evet ya. Lamba var ya elimizde. Salak mıyız lan biz?
Ne olmuş lambaya?
Ne olmuş? Bir fış fışla onu bakalım.
Dileyin benden ne dilersiniz.
Ha ne diyeceğiz?
Ne dileyeceğiz? Deniz'i dileyeceksin abi. Dile ki gelsin.
Ya tamam Deniz'i bulmayı dileriz. Sonra peşinde adamlar, onları ne yapacağız? O önce olsa o meseleyi halletmemiz lazım.
Hanı devirelim. Dilerim han çöksün başlarına. Sular bassın. Deprem olsun dilerim inşallah. Onlara mı girsek?
Belalar.
Suların altında kalsın. Altından böyle şeyler çıksın. Böyle dirhem dirhem böyle irin aksın içinden diyelim.
Bulamadık diyelim, ne yapacağız?
Ulan vardı iki hakkını birden kullandın.
Oo baby, cebimde gerçekten benim ıslak hamburger var hala lan. Yemin ediyorum ve hala ıslak abi. Hala ıslak. Demek ki nasıl ıslaklıklıymışsa.
Pardon araya giriyorum ama biraz acele ederseniz yalnız.
Ne oldu? Randevum var. Bir yere mi yetişeceksin? Düşünüyoruz işte.
Bir dakika ya. Abi çok mantıklı bir şey söyleyeceğim şimdi. Biz son hakkımızı 3 dilek daha isteyerek kullanmak istiyoruz. 3 dilek daha var bize.
Ha oldu. Bir akıllı sensin anasını satayım.
Niye ya? Olmuyor mu öyle?
Olmuyor.
Aldım cevabını.
Çok iyi değil miydi ama ya? Bence iyi fikir.
Tamam tamam sen gir çaydanlığa. Biz sonra söyleyeceğiz dileğimizi. Gir çaydanlığın içine.
Kardeşim çaydanlık değil bu. Lamba bu, lamba.
Ya sen niye beni düzeltiyorsun ya? Gir dedim mi? Gir şunun içine. Gir hadi. Gir. Yürü git.
Yine mi lamba?
Bu kağıdı kesme için sana bir makas gerekli. Eğer makasın yoksa bir makas bulmalısın. Eğer makas bulamazsan senin makas olman gerekli.
Bu ne diye ya?
Hadi kalkın, ben ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacağız?
Hadi kalkın, hadi. Hadi.
Elimde sadece sizin anlattıklarınız var. Böyle belge olmadan haber yapamam.
Lamba var.
Ha.
Lamba ne ya?
Osmi.
Goncukluyorum.
O ne ya?
Al işte sana delil.
Dileyin benden ne dilerseniz.
Çek.
Çıktı mı yine?
Çektin mi?
Çektim.
Tamam, girebilirsin içeri.
Kardeşim çocuk oyuncağı mı bu zırtı pırtı okşuyorsunuz ya? Hoşunuza mı gidiyor, zevk mi alıyorsunuz anlamadım ki.
Hadi hadi.
Bunlar iyi de böyle lambayla cinli olmaz. Benim böyle handa çekilmiş görüntülere ihtiyacım var.
Ha,
Fotoğraf olur, video, ne bileyim kağıt bile olur, var mı?
Ha, o zaman şey yapalım, girelim çekelim, biz çekelim.
Ha, girelim çekelim, biz çekelim. Film çekiyorsun sen. Nasıl gireceksin içeri? Döverler bizi.
Kapıdan girmeyeceğiz ki.
Kolay gelsin. Nasıl, memnun musun yerinden?
Ya hiç boşuna uğraşma ya vallahi. Öyle geldim bir enerjiyle girdim falan da. Ben konuşmayacağım galiba ya.
Osman ayıp ediyorsun ya.
Yok tamam hadi.
Tamam, konuşturmak için.
Tamam.
Yemek getirdim abi.
Tamam ya tamam.
Tamam. Yemeğini verip gideceğim. Anlaşabiliyor musunuz?
Anlaşamıyoruz.
Niye?
Tak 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 bütün gün beynimin dibinde tor.
Ayıp ediyorsun ama ya. Tabiat öyle onun. Sizinkiler gelsin buraya. Beraber sıkılmadan durursunuz.
Ya vallahi öf, hiç duymak istemiyorum. Yemek yiyeceğim ya. Bizimkiler gelmeyecek. Getiremeyeceksin onları bir daha buraya.
Ya ben getirmeyeceğim canım.
Kim getirecek?
Sen getireceksin.
<laughs> Bırak Allah aşkına.
Getireceksin Osman.
Ya hadi ya. Hadi ya abi hadi.
Gör bak neler olacak.
Hadi bakalım göreceğiz bakalım.
Tamam peki.
Bekle ve gör.
Hadi görelim, hep beraber görelim.
Hadi bakalım. Hadi sen mi göreceksin ben mi göreceğim bakalım.
Hep beraber görelim, tamam.
Göreceğiz anasını satayım. Bu taraftan, bu taraftan.
Osmi. Bulabileceğine emin misin?
Ha?
Bulabileceğine emin misin diyorum.
Bulurum herhalde ya. Buradandı galiba.
Ya buradandı galiba diyor hala ya.
Evet, şu an hana giden gizli bir geçidin içindeyiz sayın seyirciler.
Şişt, sen ne yapıyorsun ya?
Ben çekiyorum, bunların hepsinin belgelenmesi lazım.
Bir şey diyeceğim. Sen niye eğiliyorsun ya? Sen düz dur. Ha?
Ne bileyim ya.
Bak bunu da çok sakla, gerizekalı buranın önüne falan geçmesin.
Şöyle falan.
Ha?
Diğer taraftan mı gidecektik acaba biz?
Al hadi buyur. Oğlum sen geldin yolu niye bulamıyorsun acaba? Yön duygun mu yok?
Serkan, ben o sırada kaçıyordum. Hatırlamayabilirim.
Ya pardon, şimdi bunu mu tartışacaksınız burada? Şuradan şimdi gelir biri sorarız.
Kim gelecek ya? Kime soracağız?
Ha, yol geçen hanlıydı ya burası anasını satayım şey.
Ne? Hah işte.
Aa, bunlar kim lan?
Sen nasıl bir insansın ya?
Birader handan mı kaçtınız?
Hapishaneden kaçtık biz.
Hapishane mi?
Bir yerlerde han olacaktı. O ne tarafta biliyor muydunuz?
Abi yanlış gelmişsiniz siz. Abi buradan geri dönüyorsunuz. İlk yol ayrımından sağa dönüyorsunuz. İlk çıkış okul tüneli, ikincisi mezar tüneli, üçüncüsü de han olması lazım.
Ha şuradan değil mi?
Allah mı?
Evet abi.
Ha.
Eyvallah baba.
Hadi kaçtık biz.
Sen anladın mı ben okul töreninden sonra hiç yok.
Anladım, anladım.
Ne iyi insanlar var
Anladım.
Ben de kayıtta var ya.
ya. Var mı? Ha tamam hadi.
Anladım. Devam edelim. Ben hatırlar gibi oldum zaten.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Burası mı acaba?
E işte üçüncü çıkış demedi mi?
Hazırlayayım.
Öyle mi dedin?
Bakayım o zaman ben.
Han mı Osman?
Yok, restoran. Ha. Tam tam burası olmalı.
Emin misin Osman? Bak saçma salak bir yere çıkarma bizi gene.
Seko. Burası.
Ali.
Ne haber?
<laughs> Merhaba.
Oğlum neredeydin sen?
Buradaydım.
Oğlum ne çabuk gitmişsin.
Biz de böyle abi.
Hadi hadi ayağa kalkın dolanma hadi yürü.
Ne yapacağız şimdi?
Yukarı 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 yukarı. Odalara yürü.
Odalar mı? Odalar. Aç.
Açıyorum.
Aç.
Kayıttasın.
Kayıttayım.
Ha öyle duvara çizince öyle sürtünce çiziyor mu? Öyle mi oluyor? Öyle mi sanıyor yani?
Bari cilalı taş verseydik eline.
Ha yanık. Yanmış galiba bu ya. Büyük geçmiş olsun. Vallahi büyük geçmiş olsun hacı. Ha su istiyor galiba adam ya. Ha?
Pis ya.
Böldük hocam, iyi dersler ya. Kusura bakmayın.
Nerede bu gerizekalı?
Aptal.
Osmi!
Aptal çünkü abi.
Şurada Osman, Osman.
Osmi! Ana! Bizim yanımızdaki Osman değil miydi?
Ben yemin ediyorum fark ettim ya. Fark ediliyor ama.
Ya sen neyi fark ettin Allah aşkına ya?
Abi ten farkı var ya. Bu salanki daha koyu bir teni var.
E niye o zaman sesin soluğun çıkmadı fark ettiysen söylemedin bize?
Anlaşılıyor. Fark ettim ama.
Beyler, bir anlaşma yapalım. Kızı verin, Osman'ı alın.
Hadi buyur.
Arkadaş ne kızmış ya. Bitmedi kızı verin onu alın bunu alın.
Dur nereye gidiyorsun? Dur. Ha gitme bir yere.
Lamba yok yanımızda. Lamba olsa iyiydi işte şimdi.
Abi lamba olsa ona da işe yaramayacak ki lamba. Ben kullandım üçüncü hakkı, hiç faydası yok.
Nasıl?
Ayran istedim.
Afiyet olsun ya.
Ne yapayım abi o da?
Afiyet olsun. Boğazında kalsın.
Tamam bırak, bırak oyunu kes. Evet, sizin oyununuz bitti. Şimdi bizim oyuna başlayalım. Şimdi!
Oley be.
Bu nedir ya?
Ahmet abi.
Ahmet abi.
Yemin ediyorum helal olsun ya. Yemin ederim büyük adamsın ya.
Büyüksün abi.
Yürü, yürü.
Nasıl bir tezahürat o? Ben de varım burada. Serkan abi ben de varım burada. Uyuyordu Ahmet abi. Ben kaldırdım Ahmet abiyi. Kime diyorum? Nereye gittiniz be?
Konuşacağım mı Cihan'da?
Abi ama hiçbir zaman takdir göremiyorum. Gücüme gidiyor benim.
Anladım, konuşacağım. Melodi biz de seninle geliyoruz.
Tamam.